Evet efendim, şimdi hemen isterseniz oyuna dönelim. Ee, Seda mağlubiyetten sonra Aleyna ile e, bir tartışma içerisine giriyor. Yönetmenimiz Tuğba'dan rica edelim bakalım o an neler yaşanmış. Buyurun Hanzade Hanım.
Evet Seda, yani Survivor iki bin yirmi dördün bence en başarılı kadın yarışmacısı. Nagihan'la olan kıyaslamalar oldu. Bana kalırsa daha uzun vadeli Seda'nın daha başarılı olduğunu düşündüm. Seda'nın çıktığı oyunlarda hep kafamdan önce böyle düşünüyorum. Özellikle eşlerde mesela Seda Ogeday çıkıyor. Ya büyük ihtimal alırlar diyorum. Ogeday'dan sonra bana en güven veren atışlarıyla e, ve şampiyonluğa en yakın kadın yarışmacıdan bahsediyorum şu an. Kaybetmeyi de bir o kadar bilmiyor ki hiçbir S M S'li sezonda bu kadar başarısına rağmen şampiyon olamadı. E, çünkü gerçekten kaybetmeyi de en bilmeyen yarışmacı o. Bu hırs, e, bu kin ve bu hazmedememe insanı bence öldürür. Yani normal hayatta öldürür. Umarım öyle değildir kendi hayatında. Bu kadar e, dolmuyordur. Çünkü gerçekten bu sağlıklı bir ruh hali değil. Şimdi Aleyna'dan daha iyisin Seda. Tamam, parkurda daha iyisin. Ama bu kız da bu oyunda senden daha iyiydi. Yani ve yenildin. Ya ama bu arada neye şaşırıyorum dedim sonra. Aleyna Seda'ya yenildiğine üzüldüğünde bile çemkiren bir kadın yarışmacı Seda. Yani Aleyna'ya niye üzülüyorsun ki? Bana yenildin zaten demiş bir kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu Survivor tarihinin görmediği bir üstten bakmaydı. Aleyna yenilmişti Seda'ya ve üzülmüştü. En doğal insani hakkı olarak yenildiğine üzülen bir kadın yarışmacıya Seda da demişti ki bana yenildin ya, bu neyin üzüntüsü demişti. Şimdi ne oldu? O yüzden ben ona zaten şaşırmıştım. Buna hiç şaşırmıyorum. Aleyna yendi ve gerçekten önce direğe oturdu, şöyle yaptı. Ondan sonra da gayet böyle oyunun da bitiminin verdiği bir mutlulukla huh gibi bir ses çıkardı. Yani çok da az bir sevinç bence. Neler yapıyorsunuz orada? E Seda bunu kaldıramadı. Dolayısıyla ben Seda'nın e, kendi başarısını çok içselleştirdiğini ve hazmettiğini düşünmüyorum. Demek ki Seda'nın kendi başarısı da Seda'ya eksik geliyor. Çünkü normal şartlarda Seda performansında, Seda başarısında bir yarışmacının Aleyna onu yendiğinde, sevindiğinde şöyle dönüp arkasına bakmaması lazım ya. Senin parkurda rüzgarın yetiyordur zaten Aleyna'ya, tamam, ama hemen geliyor cevaplar. Sen beni parkurda seç. Parkurda niye seçmiyorsun? Ya Aleyna diyor ki parkurda da seçi alıyor bu arada, oynuyorlar da. Kız da demiyor ki ben seni parkurda da yenerim. Ya yenmiş işte. Bitmiş oyun Seda. Daha e, Merve'yi yendikten, yenildikten sonra Seda Merve'ye yenildi. O görüntüleri de Mustafa aldı. Hani verse de vermese de olur ama ben söylüyorum şimdi söylediklerini. Geliyor bençe. E, vurduran bendim bu arada.
Geldi o görüntü.
Vurduran bendim. Tamam Seda, yenildin. Bir sakin ol. Yok ben işte iyi yön verdi diyorlar. Yani arkadaşları Seda'yı teselli etmeye çalışıyor. Merve iyi yön verdiği için sen de düştün gibi. Yok yok ben yön verdim. Ben vurdurdum. Ben yaptım, ben ettim. E ne oldu? Suya kim düştü? Sen düştün.
Bu neyin hırsı? Ben böyle bir insan, yarışmacıya geç insan tanımadım bu kadar bu seviyede. Ee, dolayısıyla bunu Seda'ya eksi yazdığını düşünüyorum. Kimse onun burada başarısına, performansına, parkura ya da kol gücüne laf etmiyor. Çok açık ne konuştuğumuz. Bence bu kadar hırs Survivor'da da ona eksi yazacaktır. Bazen kaybederken de bilmek lazım. Son olarak konseyde gelmiş dün şey yazıyor. Sağlıksal anlamda bana bakmayan bir parkurdu. Geçmiş olsun, bilmiyordum ben bu parkurla özelinde bir sakatlığı olduğunu. Yani sağlıksal olarak bu oyun Seda'ya bakmıyormuş. Dönmeli, durmalı oyunlar, <laughs> gülme. Sağlıksal anlamda bana bakmayan oyunlar olduğu için dedi. Sağlıksal soru işareti kaldı bende. Belki ilerleyen günlerde görürüz. Geçmiş olsun.
Buyurun İhsan Bey.
Bazen şöyle eleştiriler okuyorum. Seda'nın başarısını az konuşuyorsunuz. Hak veriyorum. Bak hak veriyorum bu eleştirilere. Biz gerçekten bazen o kadar çok konulara dalıyoruz ki Ogeday'ın başarısından bahsediyoruz ama az konuşuyoruz. Seda'nın başarısından bahsediyoruz, az konuşuyoruz. Merve'nin yükselişinden bahsediyoruz, az konuşuyoruz. Nefise'nin başarısı aynı şekilde. Ondan sonra Damla'nın başarısı. Bunlar başarılı yarışmacılar. Furkan mesela son dönemde yükseldi. Az konuşuyoruz ama. Bir olay olsun ki Furkan bir kavgaya karışsın ki biz de onu konuşalım. Biz de dalıyoruz yani. Çünkü orada malzeme var bizim için de. Ama aslında orada çocuk mesela yüzdesini yüzde altmıştan atıyorum yüzde elliden yüzde altmışa çıkarmış. E konuşalım onu da değil mi? Bazen onlardan da bahsedelim. Az konuşuyoruz ama onlar da böyle öyle az bir yerlerde kalıyor ki seyirci istiyor. Mesela Seda'yı seven biri. Devamlı Seda'yı konuşalım. Devamlı Seda ne attı be, ne koştu be diyelim. Onu istiyor. Ama burada diyeceğim. Biraz önce Seda'yı öveceğim. Çünkü Seda'nın eleştirilme günü aslında. Çünkü biz genelde eleştiri programı yapıyoruz ve yanlış bir şey gördüğümüz zaman konuşmaya başlıyoruz. Önce eleştireceğim. Pardon, önce öveceğim, ondan sonra eleştireceğim. Çünkü neden biliyorsunuz? Seda gibi bir yarışmacı gerçekten Survivor'da görmedik. Belki de görmeyeceğiz. Nasıl bir yarışmacı? Yaşı almış başını gitmiş. Çocukları...
Nereye gitmiş ya? <laughs> Nereye gitmiş insan?
Bak hayır. Bak.
Yine kadınlara göre çok yüksek.
Hayır, ev kadını Furkan.
otuz sekiz.
yirmi yıldır evli bu kadın. yirmi bir yıldır ev kadını.
otuz sekiz kolay değil.
Bak yirmi bir yıldır ev kadını. Ne zaman evlendi sen? Çocuğunun boyu ben, benden uzun neredeyse.
Evet, evet.
İki tane aslan gibi çocuğu var. Kocaman boyları. Yani yarın öbür gün düğününe çağrılacaklar bizi. Böyle bir kadından bahsediyoruz. Şimdi örnek olarak gözünde canlandırın. Bu kadın ev kadını. Tamam, ev hanımı. Herhangi böyle bir atlet değil. Profesyonel bir şey yapmıyor. Gidiyor evde yemeğini yapıyor. Eşi geliyor, çocuklarına bakıyor. Annelik yapıyor. Sen bu kadını Survivor'a getiriyorsun. Karşında olimpik atlet mi varmış? Bilmem kürekçi mi varmış? Voleybolcu mu varmış? Jimnastikçi varmış? Tak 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 yeniyor. Bak şimdi. Bunu bizim konuşmamız lazım. Hakikaten yani bu kadına böyle hep bir parantez açmamız lazım. İnanılmaz bir başarı. Yani inanılmaz bir başarı ya. Yani düşünsene karşısında iki bin on yılında ben yarışmıştım, sen yarışmıştın, ben Türkiye rekortmeniyim, sen. Bir çıkıyor abi. Bugün Seda beşte beş yaptı. Seda altıda altı yaptı. Yarışta her sene de böyle. Bugün Seda dörtte dört yaptı. Bir de bu sene iyi de hazır gelmiş. Şimdi bunun başarısı ayrı. Ama ve lakin bir de madalyonun bu kısmı var.
Bugün bu yarışma S M S'te olsaydı Seda'nın yarışmayı kazanma şansı yüzde sıfır. Yüzde bir bile değil. Sıfır. Neden biliyor musunuz? Bu kadar başarılı. Normalde böyle bir profil, yani arkasında milyonları, yani yüz binleri değil milyonları temsil eden bir kadın ya. Milyonları, onun gibi o kadar çok insan var ki düşünsenize. Çıkıyor Survivor'da zincirlerini kuruyor. Herkese bir sürü şeyi ispatlıyor. Aslında bende de bu var, helal olsun diyor. Onun gibi kendini yerine koyabilecek o kadar çok şey var ki, çok örnek bir figür. Ama ve lakin günün birinde iki hafta sonra bir gün bir oyun kaybediyor. Zaten iki haftada bir kaybediyor. Evet. Dünyanın en kaybetmeyi bilmeyen yarışmacısı. Hep söylüyorum, iki haftada bir de bu konu geliyor günümüzde. Bu kadar mı kaybetmeyi bilmezsin ya? Bu kadar mı yani? Bırak zaten sen en başarılısın. Yani arada bir yenileceksin, ayağın takılacak, düşeceksin, kalkacaksın, yenmeye devam edeceksin. Ama lakin sen böyle geliyorsun. Kız da bir şey yapmadı ha. Aleyna sustu, böyle yaptı. Oraları görmedi zaten. Millet de bravo falan yaptı böyle. Böyle bir çıkar, huh yaptı böyle. Ben o çığlığı sana göstereceğim. <laughs> Bak ben o çığlığı sana yedireceğim. Yarın seç beni parkurda. İşte şöyle yapacağım seni. Görüyor kırmızı takım, kırmızı takım ne oldu ya? <laughs> Onlar da şaşkın. Seçsin beni parkurda. Bir, ya bu oyun sadece bir yerlerden koşturup ondan sonra bir şey fırlattığım bir oyun değil. Bak bu oyunda neler vardı biliyor musunuz? Güç oyunu var. Zeka oyunları var. Hafıza oyunları var. Denge oyunları var. Survivor'da bunlar vardı. Bu sene biraz azaldı. Bu sene genelde daha çok biz koşturup atmalı oyunlar izliyoruz. E bu da sana daha uygun, eyvallah. Ama işte gün geliyor sana uygun olmayan oyunlar oluyor. Yarın öbür gün yine bir denge oyunu çıkabilir karşına. İyi olmayabilirsin son derece. Bu iyi olmamak da hakkın zaten Seda. Sen zaten en iyisisin. Yani mavi takımda da iyisin, kadınlarda da iyisin. Yenileceksin. Hatta yenildiğin zaman şunu diyeceksin. Helal olsun Aleyna ya valla. Tebrik ediyorum kız. Bravo, bu oyunda da sen iyiymişsin. Bak ne kadar. O zaman şampiyon olursun işte. O zaman ne derim biliyor musun? Şampiyon olma ihtimali yüzde yüz derim. doksan dokuz da demem bu sefer. yüzde yüz derim. Çünkü kaybetmeyi biliyor. Rakibini tebrik etmeyi biliyor. Çünkü son derece yani o kadar iyi ki derim yani. Hem yeniyor hem yeniliyor ama bunları yapabiliyor. Bunları yapamıyor Seda. Seda'nın sınıfta kaldığı yer burası. Kaybetmeyi beceremiyor. Hırsını kontrol edemiyor. İnanılmaz bir ego gözüküyor maalesef böyle durumlarda. Yani iki hafta yeniyor, yeniyor, yeniyor. Bir gün yeniliyor, sanki onları çöpe atıyor. Ben dün o kadar çok mesaj aldım ki Seda'yı izledin mi? Seda'yı gördün mü? Ya iyi gördün mü? Ben şimdi bunu eleştireceğim tamam da bir yanımda canım acıyor ya, bu kadını övmem lazım aslında benim. Bu kadın inanılmaz oynuyor bu oyunu. İnanılmaz başarılı yani. Ama öyle bir hareket yapıyor ki bana mesaj yağıyor. Mesaj yağıyor. Bunu konuşman lazım. Evet, konuşmamız lazım. Bu hareket olmuyor yani. S M S sezon olsa yazık vallahi yani. Şu emeklerine yazık Seda'nın.
Buyurun Murat abicim.
Bana hiç mesaj yağmadı.
<laughs> <laughs>
Sana çok mesaj yağmış. Bana hiç yağmadı çünkü neden?
Neden?
Burada benim için çok zor bir durum var.
Evet. Sizin gönlünüzün yarısı Aleyna'da, yarısı Seda'da.
Çünkü evet, bravo. Çok sevdiğim iki tane ve çok takdir ettiğim ve Survivor'da çok başarılı olduğunu gördüğüm iki tane kadın yarışmacı. Bu iki tane kadın yarışmacının aslında...
Ama siz de hardal gibisiniz biliyorsunuz. Bazen acı, bazen tatlı.
Evet.
Yani o yüzden
Tabii şimdi yani ben şimdi diyelim diyelim ki diyelim ki ben bir babayım.
her zaman tatlı diye bir şey olmaz.
İki tane de kızım var.
Evet.
Evde aileyiz. İki tane kızımla ilgili bir şey görüyorum. İki kızımı da karşıma alıyorum. İki kızımla konuşuyorum. Ne konuşurum iki kızımla? Derim ki sen hatalısın, sen hatalısın. İşte aranızı düzeltin. Bir babayım ya ben. Güzel geçinin yavrularım. Niye böyle kavga ediyorsunuz falan. Şimdi içimde geçiyor biliyor musun?
O zaman nasıl bir telkinde bulunurdunuz yavrularınıza, öyle yapalım.
Şimdi önce önce büyük kızımla başlayayım.
Tabii.
Yani Seda'yla, büyük kızım.
Evet.
Sedacığım, sen Survivor'ı yemiş yutmuşsun. Survivor'ı yaşıyorsun. Survivor'da da inanılmaz başarılısın. Ortalığı kasıp kavuruyorsun. Ve şöyle de kulağıma şeyler geliyor Seda. Seda'nın başarısını az konuşuyorsunuz diye eleştiriler geliyor. Haklılar kızım. Seda'nın başarısını az konuşuyoruz. Genel Türkiye. Baktığın zaman ama Seda Survivor'ı yıkıp geçiyorsun yavrum sen. Biraz egolanmışsın sen. Şu egonu bir kenara at. Çünkü hayatta da budur kızım. Kazanacaksın da kaybedeceksin de. Onun için yenildiğin zaman bu kadar agresif olma. Kendini yenilgiyi hazmedemiyor pozisyonuna sokma yavrum. Bundan sonra yenilirsen de ben yenildim de geç bir kenara otur yavrum. Dedim mi Seda'ya? Büyük kızıma.
Keşke diğer yarışmacılarımız da bu sevgiyi hak etmiş olsa Murat abi.
Bir şey soracağım. Peki şey, kulağından tuttunuz mu?
Yok hiç ben.
Biraz, bir tık tutmadınız.
Yok öyle hiç ben çocuklarıma hiç elimi değmem.
Değmezsiniz, tamam.
Ama haşa Allah korusun.
Eyvallah.
Kimseye değmesin.
Değmesin. Değmesin.
Tabii bu bir mesajdır. Evet, he, sözle.
Sözle, sözle, sözle.
Mesela Allah rahmet eylesin benim babamın bana fiskesi yoktu.
Halle, hal.
Fakat baktığı anda babam o bir bakışından ben giderdim.
Yakar geçerdi. Zaten öyle olur abi.
Tabii odur. Saygı. Saygı olacak. Şimdi gelelim küçük kızıma. Küçük kızım. <laughs> O da şey Aleyna.
Aleyna Kalaycıoğlu.
Küçük kızım sen burada çok haklısın. Ablan gereksiz bir hareket içerisine girdi yavrum. Ablan haklıdır. Sen bir kabahatin yok burada. Seni ben yüzde yüz haklı görüyorum. Ablanı da haksız görüyorum. Burada büyük kızım haksız.
Öptünüz, öpüyor musunuz Aleyna'yı? Alnından öpüyor musunuz?
Yok yok şu anda ikisini ayırt etmiyorum.
Ama niye o, o da galibiyeti var abi. Tebriği hak etmiyor mu yani şimdi? Hani yen mücadelede yenmiş.
Hayır. Şöyle.
Anasının ak sütü gibi helal mücadele yani.
Şimdi iki kızımla da konuşuyorum ve ikisini ayırt edip orada şey yapmak istemiyorum. Yani ikisinden birini böyle birini öpüp birini öpmeme işine de girmiyorum.
E, Aleyna'ya haksızlık olmuyor mu o zaman şu an?
İkisi. O ona
Evet Aleyna, mesela ben Aleyna'nın yerinde
Küçük çocuğa
ben so, bir şekilde ona ben bir şeker veririm.
olsam size küsmüştüm bugün.
Yani ablası bir gitsin ona ben ufak şekeri veririm.
Tamam, kredi kartını ver o zaman.
Ha. O neyi vereyim?
<laughs> Kredi kartını.
Kredi kartını.
<laughs>
Şimdi sonuç olarak burada Seda haksız, Aleyna'ya yapmış olduğu hareketler, konuşma tarzında Seda haksız ama ve lakin o da bir <clears throat> arada yıldızların da kaprisleri, egoları olur.
Evet.
O da Seda'nın nazar boncuğu olsun. Seda'nın bundan sonra bu tarz hareketleri yapmaması tabii ki daha güzeli. Ama tabii çok başarılı ya. Egoda patlıyor bazen o. Egoyu durduramıyor, durduramıyor. Burada Seda haksız, Aleyna yüzde yüz haklı. Ama ve lakin büyük kızımı da çok da şey yapmaya gerek yok. O da biraz o başarısını da daha önemli onun başarısı. Arada sırada da herkes yapıyor bu tarz hatalar. Bir tane hata yaptı diye de başarılarını örtbas etmeyiz. Dikkat et büyük kızım.
Hemen o zaman e, Tuğba'cığım, İhsan'la aramızda oyunun görüntülerine dönersen hızlıca programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama biraz hızlanalım İhsan.
Tamam tamam.
E, oyunla ilgili neler söylemek istersiniz böyle vurucu?
Valla oyunla ilgili aslında şimdi dokunulmazlık sembolünü Aleyna aldı ya. Aklıma ne geldi biliyor musun? Hemen onu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Nefise ile Aleyna arasında bir konu geçmişti. Nefise Aleyna'nın oyuna gelmemesine sinirlenmişti ve şöyle bir şey demişti. Ağzından çıkmıştı. Göreceksiniz ilk kadın oyununda ben ne yapacağım? İlk dokunulmazlıkta, ilk kadın dokunulmazlıkta ben ne yapacağım demişti. Bu laf büyük bir laf demiştim. Yani yanlış. Hem sana da dokunacak bir yerden sonra. Nitekim ilk kadın dokunulmazlık oyunu geldi. Verdiler. Oyunda verdiler ama ben Nefise'nin burada bilerek verdiğini asla düşünmüyorum. Öyle olduğunu da görmedim zaten. Hani canla başla oynadı. Dediğini yapmadı. Ama gün geldi. Aleyna aday olmuşken dokunulmazlık sembolünü alacak kadar iyi bir yarış çıkardı ve belki de Nefise'yi bugün potadan kurtardı. Bak o laf dönüyor dolaşıyor, bir hafta içinde seni buluyor. O yüzden Survivor hayat dersi gibi. Yani büyük konuşmaman gerekiyor. Bir şeyleri anlatmaman gerekiyor. Gün geliyor. Bazen hor gördüğün bir yarışmacı senin belki de Survivor'daki hayatını uzatabiliyor. Her şey olabiliyor. Bu, bu ufak bir örnekti ama yani bunun örneklerini hep biz Survivor'da yıllarca gördük. İyi oynayanlara baktığımız zaman da şunu görebiliriz. Mesela biz programın açılışında kimi konuştuk? Kaç dakika kimi konuştuk? kırk beş dakika Berna'yı konuştuk. Berna'ya yapılan mobbingi ama Berna'nın da demek ki bazı hal ve tavırlarında bir sıkıntı olduğunu ama yine de ne olursa olsun takımın ona karşı iyi olması gerektiğini vesaire. Bakın dün akşam aynı örnek Berna için de geçerli. Berna en iyi oyununu oynadı. üçte üç zaten denge deyince o kızı göz ardı etmeyeceksin. Daha fazla oyunda oynatman lazım mesela. Az oynamış. Seda iki kere çıkacağına mesela o bir şekilde bir sistem bulacaksın. Teklerde iki kere onu çıkaracaksın. Berna'yı çıkaracaksın. Ondan sonra o çiftlerde de daha çok değerlendireceksin. Berna e, önlerindeki önemli bir kozdu ama belki de işte senin de dediğin gibi onu yazmak da istiyorlar ya bir yandan. Onun da böyle parlamasını istemedikleri için onu böyle bir kenarda tutmaya çalışmışlar. Halbuki Berna üçte üçle oynuyor. Oynasın abi, dörtte dörtle oynasın, beşte beşle oynasın, çıkarın. Yazın sonra kızı, fark etmez. Çıkarın. Ama onu da istemiyorlar bence. Mesela Yaman dün kendine geldi, bir üçte üçü var Yaman'ın da. Tebrik ediyorum ama bunlar tabii ki kazanmaya yetmedi. Yaman'ın ve Berna'nın üçte üçleri, altı sayısı kazanmaya yetmedi. Kimler kazandı?
Hilmi Cem ve Aleyna'nın başta e, ondan sonra Merve'nin destek verdiği takım kazandı. Şimdi bakıyoruz oradaki istatistiklere. Aleyna dörtte üç, Hilmi Cem dörtte üç, Merve üçte iki, ondan sonra Özgür ve Nefise dörtte iki, Sercan üçte iki. Sercan da çok başarılıydı. Hak etmişler. Yani kırmızı takıma bakan bir oyun olmuş. Ee, ödülden sonra gelip de bir de dokunulmazlık kazanmaları helal olsun. Zaten bence diyorum ya, şu anki görüntü Poyraz ne kadar yanlış zamanda yanlış şekilde konuşsa da doğru bir şey söylüyor. O takımın ağırlıkları daha fazla. O takımın ağırlıkları gerçi bugün çok ağırlık yapmamış ama Poyraz ağırlık yapmış onlara bugün bugün oyunda ama genelde ağırlıkları daha fazla ve dolayısıyla da e, mavi takım kaybediyor, kırmızı takım kazanıyor.
Buyurun Hanzade Hanım.
Ben bir Hilmi Cem'e altını çizmek istiyorum.
Tamam.
Hilmi Cem bu oyunu her alanda oynayan bir çocuk. Gerçekten çok başarılı bir yarışmacı. Bench'te, arkadaşlarına destekte, reality vermede, dengede, e, hızda, her anlamda. Survivor'ın üç yüz altmış en iyi yarışmacısı kim dersen performans olarak üç yüz altmış Hilmi Cem derim. Tebrik ediyorum. Denge mi çıkıyor? Dengeyi de yapıyor bir şekilde. Ee, bir de alakasız bir şey aklıma geldi ama Berna'yı Yasin'in şöyle eleştirdiğini duydum geçenlerde. Kol gücün yok, şınav çek vesaire gibi. Ne kadar haksız yere bir e, mobbing yaptığının kanıtıydı bu. Berna'nın kol gücü oradaki takım içindeki en güçlü e, kadınlardan biri. Eğer merak eden izleyicilerimiz varsa Berna'nın nasıl kendi kollarıyla, kendi vücuduyla neler yapabildiğini internete yazıp araştırıp yeteneksizlerine kat-, yeteneksizliğine de katılmıştı. İzleyebilirler. E, o aklıma geldi İhsan konuşurken Berna ile alakalı onu söylemek istedim.
Murat abicim.
Kısa konuşuyorum.
Evet, çok kısa evet.
Woman of Endings. Woman of Endings. Nefise. İki, iki dokunulmazlıkta da sonların kadını oldu.
Ya.
Nefise'yi buradan özellikle kutlamak istiyorum. Tabii ki oyunlarda kazananlar oluyor, kaybedenler oluyor ama Nefise iki dokunulmazlığa da damgasını vuran bir kadın oldu. Bu senenin Woman of Endings'i Nefise'dir. Eski yıllarda Ayşe'ydi benim için. Bu yıl ise Nefise oldu.
Efendim Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek.